With your hand on your heart, please tell me which way to go, 'cause I sure don't know. One piece in hand is a start, but it's a mighty puzzle to lay. No need to say, how will I cope? With your heart on your sleeve, it's a fine line between letting go and losing control. So I take my love and hide it away from those who steal, till I find my way. How will I call? How will I call? How will I call? I can't sleep, but I'm hardly awake. A limbo dance, such a fine romance. And bit by bit, I am slowly waking to see what's real, to finally heal. How will I call without your word? How will I call without your heartbeat? How will I call without your love? How will I call without your word? How will I call without your heartbeat? How will I call Without your love, how will I cope? With your hand on your heart, oh please tell me, will I cope?
Ares. Ares.
With your hand on your heart, please tell me which way to go, 'cause I sure don't know. One piece in hand is a start, but it's a mighty puzzle to lay. No need to say, how will I cope? With your heart on your sleeve, it's a fine line between letting go and losing control. So I take my love and hide it away from those who steal, till I find my way. How will I call? How will I call? How will I call?
<laughs> Ares yavaş. Aa, ne güzel kafenin ismi Bisiklet Kafe.
You can't turn the tide. Let the water go where it wants to go.
Ares. Ares sakin ol. Ares.
You can run and hide.
Bekle, bekle.
You can bury yourself beneath the stone.
Bekle.
Somebody told me don't 'Cause everyone could use a friend sometimes.
Hadi gel.
Take some good advice.
Hayır, biz bu tarafa gideceğiz. Gel.
Wanna let your fear decide.
It's okay, it's okay. Ares.
That's how you break inside.
Ares bekle. Ares.
You don't need to worry. Somebody's waiting down the line to pick up the pieces. Hey, you'll be alright. I can feel the sun and how the wind makes way across the fields. Let me take a breath. Let me be a part of something real. Someone said it's better when you hold on to a helping hand.
Ares bak arkadaş.
Sometimes we could all use a friend, use a friend.
Bak bonjour.
Don't let your fear decide. That's how you break inside. You don't need to worry.
Gel Ares, gel.
Somebody's waiting.
Günaydınlar canlarım, sevgili izleyenlerim. Nasılsınız? Beni soracak olursanız bomba gibiyim. Gördüğünüz üzere sabah uyandık, 6'da uyandım. Şu an saat sanırım 7'yi biraz bir şeyler geçiyordur herhalde. 7.30 falan oldu galiba. Bizden birazcık uzak bir 15 dakika arabayla geldik. Şöyle bir kanal var. Atwater bölgesinde. Hemen az ileride de zaten pazar var. Ama oraya köpekle giremeyeceğimiz için gidemeyeceğiz. Girilmiyor çünkü. Arjin'le burada yürüyelim dedik. Çünkü dün Arjin buraya koşmaya gelmişti. Anne seninle de gidelim dedi. Tamam dedim. İşte getirdi beni buraya. Kendisi koşuyor şu anda. Ben de arkasında böyle Ares'le yürüyorum. Tabii Arjin kayboldu yani. Ares de onu arıyor. İşin tuhafı. Arjin'i arıyor çünkü yürümek istemiyor. Arjin'in tersine yürüdüm. İstemedi. Arjin'in koştuğu yöne doğru geri geldik. Böyle Arjin heyecanından ağlıyor, havlamaya başladı. Şimdi de biraz iyi gibi işte ama daha arıyor yani. O yüzden biraz çekiyor şu an beni heyecandan. Ares! Ares! Bu arada gerçekten çok güzel bir kanal. Böyle kanal boyu yürüyoruz yani. Çok keyifli, hafif ılık bir rüzgar esiyor. 23-24 derece falandır herhalde hava diye düşünüyorum. Biraz ılık yani, çok güzel. Asla bunaltıcı bir hava yok.
Bakın böyle insanlar koşuyor. Bu ülkede spor yapmak gerçekten çok önemli. İnsanlar çok fazla spor yapıyor. Ben de Ares'in sayesinde işte böyle yürüyüşlerle kendime güzel spor yapmış oluyorum yani. Ares, bir dakika. Aa, çok böyle tatlı bir yola gireceğiz. Ama bisikletliler de geliyor, korkuyorum. Elimde Ares, bir elimde kamera. Hemen size burayı gösteriyorum. Birazdan yine açacağım. Aa, nereye girdin? Çık oradan. Bakın şuraları boyamışlar. Şöyle şu üstte tren yolu sanırım. Şöyle bir yerden geçiyoruz şu anda. Ares Bey de burada. Allah'ım, arkamızdan birileri koşuyor. Neyse canım, yanımızdan geçip gitsinler, ne yapayım? Çünkü sağ taraf yayalar için, sol taraf bisikletliler için. Ares, Ares. Bu videonun sonu nasıl olur hiçbir fikrim yok. Çünkü yarın yolcuyuz arkadaşlar. Vakit geldi, evet. Evet, vakit geldi ve yarın Türkiye'ye gidiyorum. Hazırım, her şeyimi hazırladım. Air Canada ile uçuyoruz. Air Canada'nın bir valiz hakkı vardı. Çok da iyi oldu aslında benim için. İki valiz olduğu zaman, yani şöyle söyleyeyim, ne kadar çok valiziniz varsa o kadar dolduruyorsunuz. Bu bir gerçek. Ha, bir valizim, bir de el bagajım. Sığmadım mı sığdım. Ama iki olduğunda yine sığmıyor muyum? Sığıyorum fazla fazla çünkü bir sürü şey koyuyorum. Çok gereksiz. Bir valize çok rahatlıkla sığdım. Hediyeler bile sığdı yani. Güven'in bir tane, benim bir tane, iki tane de el bagajı. Yani hazırız. Yarın yolculuk saat 16.40'da uçağımız kalkacak. İşte çocuklar bizi havalimanına bırakır. Dönerler. Ay yoruldum. Of, bir ara koştuk Ares'te, böyle bir heyecan yaptı. Bak nefes nefese kaldım yine ya. Evet, yani buradan Zürih'e uçuyoruz. Zürih'ten de direkt İzmir. Gayet iyi bir uçuş oldu yani bizim için. Ares bir tane arkadaş gördü ama bence hiç bulaşmayalım Ares. Ya öyle yani. Yarın gidiyorum. Artık Türkiye vlogları gelecek arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Güzel güzel gezeceğiz hep birlikte. Aile vlogları, gezi vlogları, yemek, mekan önerileri, her şey gelecek. Bekleyin.
Öyle yani. Bugün bizdeki haller bu. Dün biraz evi de temizledim. En son böyle susolu temizledim, banyosunu falan. Bugün de yukarıdaki lavaboları temizleyeceğim ve üst katı sileceğim. Yani üst kat değil, orta katı süpürdüm, sildim de en üst katı. Yani evi tertemiz bırakıyorum da ne olacak ki sanki bir hafta sonra aynı. Anacığım bu Ares de yer beğenmiyor. Bir oraya bir buraya. Şimdi de otların arasına soktu beni bakın. Ay ne güzel ya. Ben de bir gün buraya gelip bisiklet kiralamak istiyorum. Burada ben de bisiklet sürmek istiyorum. Elektrikli bisikletler var. Şu an burada yürümek o kadar keyifli ki size anlatamam ya. Keşke böyle yanımda olsanız hep beraber yürüsek. Bu arada dün ne yaptım bir de? Dün randevularım vardı. Tırnaklarımı yaptırdım. Ares bir dakika. Bekle, bekle. Bakın. Böyle çok tatlı bir pembe yaptırdım. Ve ayaklarıma da pedikür yaptırdım. Aynı bu renk tabii ki de. Tertemiz oldular. Kaşlarımı aldırdım. Dün o hazırlıklarımı da bitirdim. Uf! Arkadaşlar şu an kamerayı böyle tutmak var ya. Kollarım koptu. Şimdi bu yorulmuştu. Buna geçtim. Bu da yoruldu. Neyse şimdilik biraz kapatayım. Çok ağrıdı kolum çünkü. Şimdi de şöyle bir parkın içine girdik. Hemen yine kanal bu taraf. Ben buraya ilk defa geldim. Yani bu kanalı biliyorum da. Arkadaşımın evi vardı bu taraflarda ama böyle yürüyüş için ilk defa geliyorum. Çok güzel. Yakın olsa her gün gelirim ama o kadar yolda her gün arabayla gelinmez yani. Arkadaşlar bu ülkede her yerde üzüm yaprağı var ya. Her yerde kendinize üzüm yaprağı toplayabilirsiniz. Bakın. Tabii şimdi şeyi geçti. Sezonu geçti. Böceklenmişler artık. Biz yeterince topladık zaten bu sene. Gel şurada birazcık oturalım Ares. Şu kırmızı şezlonglarda. Ares gel. Come. Ares'le bir 5 dakika şurada oturalım. Ares. Ares come. Buraya gel anneciğim. Oraya değil. Gel buraya. Ares.
Hadi gel. Buraya gel. Up yap. Ares buraya buraya. Ares isi. Ares. Ares anneciğim buraya up. Up. Up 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 up. As no. <laughs> Come up. Ares no. Up. Ares up. Asi. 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 Mama vereceğim. Otur. Otur. <laughs> Eğimli ya, oturamıyor yavrum. Good boy annem. Yüzüne ne sürdün? Dur, yüzüne hep yapraklar gelmiş. Arjun arıyor. Yes. Alo. Vallahi işte yürüyoruz yani, oturduk şu an bir bankta. No. <laughs> Ares'e bakar mısın? <laughs> Nereye girdi bakın. Bak. <laughs> Hadi gel. Ares yoruldu arkadaşlar. <laughs> Aşkım. Annem. <laughs> Oy. Ay annem benim. Aa, yine. Hadi ama gidelim annem. Hadi gidelim aşkım. Yoruldun mu? Yoruldun mu? Yoruldun mu? Yoruldun mu? Spa, spa, spa. Spa yoruldu. Aa, herkes koşuyor annem. Sen tembellik yapıyorsun, kalk. Hadi. Ay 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 ay, çok yorulmuş, çok yorulmuş. <laughs> Çok yorulmuş, çok yorulmuş, çok yorulmuş, çok yorulmuş benim oğlum. Benim oğlum, güzel oğlum. Güzel oğlum, güzel oğlum, güzel oğlum. <laughs> Hadi Asi, Asi. Good boy. Çok mu acıktın anneciğim? Ay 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 ay, çok acıktı, çok acıktı. Ah, tamam, yeter bu kadar. Birazdan arabada mamanı yersin. Mamanı getirdik, mama tabağını getirdik. Oğlum birazdan yiyecek. Ay, ay, ay. <laughs> Evet, Arjin'le buluştuk en sonunda.